Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina. Bugün sizlere e, fake hesaptan nasıl beş yüz coin alabiliriz onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere eskiden e, beş yüz coin veriyordu ama şu an iki yüz elli coin veriyor. Peki bunu nasıl beş yüz coin yapabiliriz? Çok basit bir yöntem. E, Play Store'dan e, Touch V P N uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra indirdikten sonra uygulamaya giriyoruz. Ee, ve burada en iyi seçenek diyor. Oraya tıkladıktan sonra Birleşik Krallığı üstüne tıklıyoruz ve onu açıyoruz. Ee, daha sonra bağlan diyoruz. Evet, şu an bağlandı. Daha sonra hiçbir şekilde kapatmadan Avakin'e giriyoruz. Yani yeni hesap e, açmaya çalışıyorum ve daha sonra önünüze böyle bir şey çıkıyor. Ben bunu doksan dokuz yapıyorum ve devam ediyorum. Hmm, kabul etsene. Devam ediyorum. Evet, şu an giriş yaptı. bin coins verdi. Ve sonraki günler için beş yüz coin veriyor gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, her zaman fake hesabınıza günlük giriş yapmadan önce uygulamayı açmanız gerekiyor. İlk başta gösterdiğim gibi. Yoksa tekrar iki yüz coin, iki yüz elli coin veriyor. Ee, sadece uygulamanızı açıp Touch V P N uygulamasını açıp fake hesabınıza gireceksiniz ve günlük olarak zaten size beş yüz coin verecek. Çok basit. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.